Merhaba, Trendyol'dan aldığım ayakkabılığı açıyoruz. İsterseniz beraber açalım. Bu bayağı kolilemişler. Çok da güzel, bakar mısınız? Şöyle çevirelim. Evet, tekrar bir dikiyorum. Şuradan çıkaracağım şimdi. Evet, ürünümüz bu. Kahve ve krem. Kapının önüne aldım. İşte toparlasın falan diye. Neyse, ayakkabılarımı toparlayacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Bu son hali. Buraya garanti belgesini de koymuşlar. Kapakları açılıyor bu şekilde. Ben bunu CH ayakkabıcılıktan aldım. Çok güzel şey de göndermişler. Ayakkabı çekeceği göndermişler işte bir tane. Burada da anahtarı var. İçinde de montaj malzemelerimiz varmış. Kapının önüne montajlayacağız. Allah kısmet ederse. Bu şekilde ayakkabılarımızı bunun içine koyup hepsi beraber kapanıyor. Bakar mısınız? Hepsi bir açılıyor. Hepsi beraber kapanıyor. Bu şekilde. Şimdi arkasını göstereyim. Şöyle. Buradan montaj edilecek büyük ihtimalle. Şurada iki tane şey var. Kapı önüm çok dağınıktı. Onları toparlamak amacıyla bu dolabı aldım. Zaten eksik bir şey yok. Yani gayet güzel. Ben bu tonları seviyorum. Bunun istiyorsanız beyazı var, siyahı var. Geçen yeşil tonları falan da görmüştüm. O tarz kullanışlı. Burada kilit yeri var. Büyük ihtimalle montaj malzemelerinin içinde kilit de var. İsterseniz o montaj malzemelerini de açayım sizin için. Şöyle. Garanti belgesini şey yapmak şunu. Evet.
Montaj malzemesi bu kilidimiz. Bu da montaj malzemelerimiz. Zaten arkasında iki tane yeri var. Aşağıya sadece oradan sabitlenecek. Bu da anahtar. İsterseniz bir anahtar deneyelim. Kilitleniyor mu diye. Bu tarafa bana doğru döndürüyormuşuz. Bu tarafa döndürüyoruz. Kilitlendi. Açılmıyor. Böyle düz çevirdiğimde açabiliyorsunuz. Açtığınız zaman hepsi beraber açılıyor. Bu şekilde. Şu an kilitli değil. Açındığım zaman hepsi açıyor. İçi bu şekilde işte. 4 kapak aldım. İstiyorsanız 2 ve 3 kapaklı da var. 5 kapaklı var. Ne kadar istiyorsanız. Şimdi kapatıyorum. Kapattım. Bana doğru çevirdiğimde kilitlenmiş oluyor. Ve görüyorsunuz açmaya çalışıyorum. Açılmıyor. Kilitlendi yani. Arkasında da şöyle iki tane montaj yeri var. Kapının önüne montajlayacağız. Şöyle. İşte şöyle iki tane montaj vidası var. Arkada da montaj yerlerimiz var. Şurada iki yerden, bunlar da montaj malzemesi. Sadece alta şey yapıp yukarıdan sabitlenme yapılacak. Sonra şöyle bir yazı var. Garanti belgesi yazıyor. Kod vermişler. Kargo hasarlı ürünlerimiz değişim garantilidir. Garanti belgenizdeki numarayla yaptığınız başvurularda teslim tarihinden itibaren 15 gün içerisinde ücretsiz değişim hakkınız bulunmaktadır diyor. Burada WhatsApp destek hattı falan da var. Zaten ben buna Trendyol'dan baktığımda Trendyol'da da 5, neredeyse 5 yıldız almış. Güzel yorumlar vardı. Kimse kötü yorum yapmamıştı hemen hemen. Yani güzeldi. Ben de şu an memnunum.